Bu nasıl?
Yani güzel ama fazla sade bence.
E nikah bu Doğa. Yani ne yapsaydım, tütü mü taksaydım?
Sanki dokuzuncu nikahın Alev. Yani en azından ne bileyim şöyle mini bir şey giysen ya da dantelli olsun. Bak.
Ay yok ya.
Alev sen niye bu kadar hevessizsin?
Ben mi? Yo.
Yani kotla git desem gidersin. Şu an o haldesin.
Ne bileyim.
Mutsuz musun?
Yo.
Mutlu musun? Değilsin.
Yani zaten mutluluk anlık bir şey. Böyle genelde mutlu olmak diye bir şey yok bence.
Tamam da sana şu an gelinlik bakıyoruz ya. O an bu an.
Ben de az manyak değilim ha hakikaten yani.
Bence de. Yani kızım bir ömür rüzgar diye kafamızın etini yedin. Yetmedi, ayrıldınız. İki sene çocuğu stalkladık biz.
Öyle bir dönemimiz de vardı değil mi?
Evet, ne çabuk unuttun.
Müzik uygulamasından hangi şarkıyı dinliyor diye bakıp beni düşünüyor mu acaba falan diyordum ya.
İşte. Şimdi ne oldu peki? Yani evleniyorsunuz diye olayın büyüsü mü bozuldu?
Yani başka büyüler girince araya benim kafam yandı.
Nasıl yani? O ne demek?
Aman bir şey demek değil, sen bana ne bakıyorsun, saçmalıyorum. Neyse ben bunu alıyorum, tamam mı? Güzel bu. Okey mi?
Yani. Güzel de işte dediğim gibi bence çok sade. Ama sen bilirsin. Dur fotoğrafını çekeyim de bizimkilere de atalım.
Çek çek.
Bir de böyle denemek ister misiniz?
Heh. Gel duvakla da deneyeyim de eksik kalmasın. Tam olsun. Nasıl bu böyle değil mi? Sen evlendin biliyorsundur.
Dur.
Oldu mu?
<laughs> Oldu.